Dini dertleneceğiz, dini öğreneceğiz ama işler bir türlü yakamızı bırakmıyor. Sabahleyin uyku bir türlü yakamızı bırakmıyor. Müezzin efendi, "Es-salatu hayrun minen nevm." Namaz uykudan hayırlıdır. Ey insan, gaflete düşme, kalk Allah'ın huzuruna git. Allah seni davet ediyor. Her ne kadar ezanı okuyan müezzin olsa da o davet Allah'tan geliyor. Allah seni huzuruna davet ediyor. Allah namazın uykudan daha hayırlı olduğunu bildiriyor. Kalk ey insan dediği halde insan hiç kulak vermiyor maalesef. Halbuki biraz düşünebilsek, biraz idrak edebilsek namazın uykudan ne kadar hayırlı olduğunu anlarız. Birkaç yönden ben izah etmeye gayret edeyim. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Çünkü uyku nefsin davetine icabet etmektir. Namaz Allah'ın davetine icabet etmektir. Hangisi daha hayırlı oldu? Elbette ki namaz. Allah'ın davetine icabet mi önemlidir? Nefsin yat davetine icabet mi önemlidir? Namaz uykudan daha hayırlıdır. Çünkü uyku yarı ölümdür. Uyuyan bir kimse yarı ölü gibidir. Konuşamaz, duymaz, efendim bir şey yiyemez. Yarı ölüm gibidir. Ama namaz hayat bulmaktır. Hem de manevi bir hayat, güçlü bir hayat bulmaktır. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Çünkü uyku bedenin rahatlamasıdır ama namaz ruhun rahatlamasıdır. Beden bir kaportadır, önemi yoktur. Önemli olan ruhtur. İşte namaz ruhun istirahatidir. Uyku bedenin istirahatidir. Namaz uykudan hayırlıdır muhteremler. Çünkü uyku kafir mümin herkesin müşterek olarak ortak olduğu bir şeydir. Kafir de uyur, mümin de uyur. Ama namazı sadece mümin kılar. Uyku kafir ve mümin için ortak bir şeydir. Ama namaz sadece ve sadece mümine has bir şeydir. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Çünkü sabah namazına kalkan, bir de cemaatle namazını kılan o gün Allah'ın garantisi altındadır. Uykusuna dalan bu garantiden mahrumdur. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Çünkü sabah namazını kılan gecenin tamamını ibadetle geçirmiş olur. Yatsıyı da cemaatle kılmışsa, ama uyku bu büyük mükafattan mahrumiyettir. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle rak'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Sabah namazının iki rekatlık sünneti bile, bakın sünneti bile dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Biz dünya ve içindekilerden daha hayırlı olan bir şeyi daha neleri neleri kaybetmiş oluyoruz uykuyu tercih ettiğimiz takdirde. Bundan sonra müezzin es-salatu hayrun minen nevm dediği zaman bu manaları düşünelim. Nefsimize gem vuralım. Ey nefis diyelim. Sen istirahati, yatağı seviyorsun. Evet, yatak çok rahat. Efendim kalkmak biraz sıkıntılı ama ben dünyadaki yatağın rahatını tercih ettiğim zaman ahiretteki o cennetin özel köşklerini kaybedeceğim. Onlar daha iyidir diyelim nefsimize. Uykumu terk edip zorla kalktığım zaman nefsime verdiğim o acı biraz zor ama cehennemde çekeceğim acılar daha büyüktür. Dolayısıyla ben yatağı değil, uykuyu değil, namazı Allah'ın huzuruna durmayı tercih ediyorum diyelim. Allah o gücü hepimize nasip eylesin. Muhteremler, sabahleyin camiye geliyoruz. Maalesef, maalesef çok üzülerek söylüyorum. Evlerimizin ışıkları hep sönük. Ve bu insanlar hepsi Müslüman, hepsi Allah'a inanıyor. Yaratılış gayemizin ibadet olduğunu biliyorlar ama kalkamıyoruz. Hele camiler, hele camiler. Maalesef, maalesef, maalesef. Ne olacak? Allah hepimize şuur versin. Muhteremler, dini mübini İslam <clears throat> birlik ve beraberliğe çok fazla önem vermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gider gitmez ilk iş olarak ne yaptı söyleyin? Mescid inşa etti. Nerede? Kuba'da değil mi? Kuba Mescidini inşa etti. Daha gider gitmez. Medine-i Münevvere'ye vardı. Herkes kendisine bir ev ayarlasın, evini yapsın, sonra bakarız cami işlerine demedi. Evvela Müslümanları bir araya toplayacak cami yaptırdı. Ondan sonra herkes caminin etrafında kümelenmeye başladı. Eskiden ecdadımız da öyle yaparmış. Şehrin merkezine önce camiyi koyarmış, etrafına insanlar evlerini yaparmış. Ama şimdi bizim Müslüman müteahhitler, hepsini kastediyorum, hiç istisna etmiyorum maalesef. İnşa ediyorlar. Koca dört yüz dairelik bir site yapıyorlar. Efendim blok yapıyorlar. Ne derseniz deyin ama cami kimsenin aklına gelmiyor. Koca bir şehir kuruluyor. En sonunda ya buraya bir cami olsa fena olmaz diye akla geliyor. Kenarda köşede bir oda kadar bir yer bulunuyor. Orası yapılıyor, o kadar.